Bir de baktım ki başbakanımızın bir konuşması var. Dedim şimdi bu başbakanımız nasıl konuşacak, ne diyecek? Bakalım neler diyor. Biz bu yollarda beraber ıslanacağın yağan yağmurda, bunu böyle bilin. Ama yağmurlu havada peşimize gelip de şemsiyesizlikten ıslananlar, geri dönenler bizden değildir, bunu böyle bilin. Horon bizim horonumuzdur. Alay bizim alayımızdır. Zılgıt bizim zılgıtımızdır. Türkiye'nin bir zenginlik olarak görmüş olduğumuz kültür farklılıklarını birbirine ayrı gayrı düşürerek nifak tohumları ekenler bizden değildir. Selahaddin Eyyubi'nin şanlı sancağı altında Kudüs'e girerek Kudüs'ü medeniyet şehrine çeviren biz değil miyiz? Neşet Ertaş Harmandalı dediği zaman gönüllerimize beraber öfke serpilmiyor. İstiklal Marşı'nı dinlediğimizde gönüllerimiz beraber kabarmıyor. Değerli kardeşlerim, bu şarkı burada bitmez. Söylemiş olduğumuz şarkının beste ve güftesini Anadolu'dan aldık. Müziğini Orhan Gencebay'dan aldık. Ama bu işe vokalist lazım, vokalist. Gelin bu işin vokalistliğini 3-5 kişiyle değil, 72 milyon Türkiye ile beraber yapalım. Ekonomiler hasta olur, insanlar hasta olur. Ama damardan iğne yapmasını bilirsen her şey olur. Biz de bu işi çok iyi biliyoruz. Öyle yok. Teşekkür ediyorum. Mesut Yılmaz taklidi yapayım size. Bakınız, öncelikle hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Bakınız, ben buraya oy almaya falan filan gelmedim. Sadece ve sadece halinizi hatırınızı sormaya geldim. Bakınız, 20 yıllık siyasi hayatımda ne bir yolsuzluk yaptım, ne de haram bir lokma yedim. Eğer yediysem Allah benim belamı versin. Eğer inanmıyorsanız da Allah sizin müstehakınızı versin.
Siyaset arenasından çekildiğimi sananlar yanılıyorlar. Şimdi yeni bir parti kuracağım. Hepinizin desteğini bekliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Evet.